Akşamın gerçek konusuna.
Aha yine olay olmuş. Hadi bakalım.
Survivor'da biliyorsunuz hemen her seneki değişmez konumuz var. O da
Ay ne olmuş acaba?
Survivor çerçevesinde normal hayatla alakalı olmayan, tamamen Survivor içerisinde değerlendirdiğimiz ve her zaman da olaya bu açıdan baktığımız,
Ne oldu yine acaba? Kanka ben galiba ne olduğunu anladım ama neyse.
açlık insanlığa neler yaptırmaz dediğimiz o konu.
Al işte yakalandım. Şimdi Acun abi ben hemen konuya gireyim. Çok özür dileyerek e, valizimi hazırlarken fark etmemişim ama e, benim minik kardeşim Melis e, çok minik olduğundan dolayı çok ve Survivor'a gelmeyi çok istediğinden dolayı yanlışlıkla valizin içine girince ben onu fark etmedim tabii ki. Yani insanlık hali değil mi? E, sonra böyle geldi falan bilen falan kilo uydu falan bilen. Abi ben e, yanına bir de yemek almış götürmüş, yani benim hiçbir bilgim yok. Benim alakam bile yok yani. E, kim yapmış bunu bilmiyorum. Bence bilerek yaptılar. Sırf beni diskalifiye etsinler. Çünkü ben çok iyi oynuyorum. O yüzden yani Acun abi çok özür diliyorum. Hatta bakın burada arkamda duruyor.